Merhabalar, bugün sizlere P H P programlama dilinde kullanılan for ve while döngülerinden biraz bahsedeceğim. Döngüler bir işlemi belirli bir sayıda ya da belirli bir şart sağlanana kadar tekrarlamamızı, tekrarlamamızı sağ, sağlayan yapılardır bizim için. İlk olarak for döngüsüyle başlayacağım. For döngüsü özellikle belirli bir sayıda işlem tekrarlanmak istediğimizde kullanılır. Yani şöyle bir örnekle başlayabilirim. For yani for mesela böyle bir kodumuz var önümüzde. Burada index diye bir değişken tanımladık. For'da önce değişkeni tanımlarız. Sonra koşulumuzu söyleriz. Sonra değişkeni arttır, arttırır veya azaltırız. For bizim için e, tekrarlamak istediğimiz kadar tekrarlatır. Kendimiz bir sayaç oluştururuz for'un içinde. Bu kodumuzda değişkenimizi tanımladık index diye. Bu değişkenimiz ondan küçük olduğu sürece çalıştıracak. Index her her tekrarlandığında bir arttıracak indeksi. İndeksimiz sıfırla başlıyor. ona kadar bizim için indeksi yazdıracak bu komut. Yani burada değişkenimizi yazdırmışız. Alt alta bir, iki, üç, dört, beş diye ona kadar yazdıracak bu komut bizim için. Burada ikinci olarak while döngüsünden bahsedeceğim. While döngüsü bizim için belirli bir koşul sağlandığı sürece, true döndürdüğü sürece devam eden devam eden bir döngü türüdür bizim için. Mesela while while true, burada true döndüğü sürece bizim için devam edecektir. Mesela buradan birden beşe kadar yazan bir örnek verebiliriz. Örnek verebiliriz. İ eşittir on. on demeyelim. İ eşittir bir. Ama bunu while'ın dışına tanımlamamız gerekiyor.
Burada bize sürekli olarak kontrol ettirecek. Bu true döndürdüğü sürece burayı tekrar tekrar çalıştıracak. Burada da i plus plus dediğimiz i'yi bizim için her seferinde bir arttır, arttıracak bizim için. While, while'la tekrar atacak. Burada bunu nerede kullanırız? Nerede kullanırız? İşlem yapması beklenen, kullanıcıdan işlem yapılması beklenen yerlerde mesela e, bir e, toplama işlemi yapacak ama değer ondan küçük olduğu sürece tekrar yapmasını isteyebiliriz. For ile while arasındaki farklardan biraz bahsedecek olursak, for döngüsü kaç kere döneceğimiz belliyse kullanılır. Mesela for'a belli bir şey atarız, bizim istediğimiz kadar döner. Ama while döngüsü ise kaç kere döneceği belli değil. True döndürdüğü sürece dönü- döner bizim için. Koşul sağlandığı, yani true döndürdüğü sürece döndüğü için aralarındaki fark budur. Arada şöyle iki komutumuz daha var. Break. Bu bizim için kodu e, kırar, döngüyü kırar. Mesela i plus plus buraya aldık. Bu break'e geldiği anda i ondan küçük veya eşit olmasa, yani büyük veya eşit olmasa bile yani i döngüyü kıracak bizim için burada. Continue dersek de continue bizim için o adımı atlayıp sonraki adıma geçerim. Mesela mesela buraya break değil continue dersek burada verdiği örnek gibi buraya atlamış olur. Sonuç olarak P H P'de döngüler işlemlerini hızlı ve pratik şekilde tekrarlamamızı sağlıyor bizim için. For döngüsü daha çok işlem sayısı belli olduğunda, while döngüsü ise belli olmadığında true döndürdüğü sürece bizim için devam edecek bir döngüdür. Ee, sizlere P H P'de for ve while döngüleri arasındaki farkları ve bu döngüleri bugün anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Bu kadar.